Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Ee, abiler en son umumu okuduk biz. Umumla alakalı e, konuşmuş olduk. İnşallah Allah diye nasip ederse bu dersimizde de hususla alakalı, has ile alakalı konuşacağız. Allah izniyle. Öncelikle müellifimizin e, has ile alakalı yazmış olduğu yerden okuyalım. Dedi ki müellifimiz: وَخَصِّصِ الْعُمُومَ بِالْخُصُوصِ مِنْ عَقْلٍ أَوْ نَقْلٍ مِنَ النُّصُوصِ كَالنُّطْقِ وَالْمَفْهُومِ وَالْإِجْمَاعِ وَالْفِعْلِ قَوْلِ صَاحِبٍ فَرَاعِ وَالْحِسِّ وَالْقِيَاسِ هَذَا الْمُنْفَصِلِ Veya هَذَا الْمُنْفَصِلْ وَالشَّرْطِ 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 الْاِسْتِثْنَاءِ هَذَا الْمُتَّصِلِ. Evet, buraya kadar inşallah okuyacağız, konuşacağız üzerinde. Abi e, umumu has eden meseleler, umumu has eden naslar veya deliller nelerdir? Bunlarla alakalı konuşacağız. E, has öncelikle abi e, umumun efratlarının, fertlerinin aza indirilmesi anlamına gelir. E, daha çok yani mesela bir şeye veya birden daha fazla şeye delalet eden ama hasır ile beraber delalet eden lafızlara husus, e, has lafızlar denilir. Mesela umumiyette biz şöyle bir şey yapmıştık. Yani e, bir şeye delalet ediyor ama hasır olmaksızın. Hasır olmaksızın yani sonu yok. E, genel her şeyi kapsıyor. İnnel insane lefî husr. Muhakkak insan husrandır. Yani bütün insanlar. Veya hulikal insanu zayıfe. Bütün insanlar zayıf yaratılmıştır dedi Allah Azze ve Celle. Bunlar hep umumiyet ifade ediyor. Yani umumiyetten kasıt hasır olmaksızın. Bir kayıtlama, bir sınırlama olmaksızın. Şeyde ise abi, yani tahsiste ise şöyle diyebiliriz ki umumi, umumun fertlerini aza indirmektir o. Tahsis umumun fertlerini aza indirmektir. Veya hasırlı ibarelerle konuşmaktır. Hasır ifade eden ibarelerle bir şeyi kastetmektir. Bir, o şeyin sayısını bir, e, bir şeye indirmek veya fazladır aslında, birden fazladır ama sınırı vardır. Sınırı vardır. Bunlar hususiyet ifade eden şeylerdir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette hususiyet ifade eden lafızlar özellikle e, özel isimlerdir. Özel isimler hususiyet ifade eder, umumiyet ifade etmez abi. Veya sayılar hususiyet ifade eder. Velev ki sayı çok büyük olmuş olsa da hususiyet ifade ederler. Niye? Çünkü sınırlıdır abi. Mesela ben size yüz dediğimde siz iki yüz anlıyor musunuz? Aslında iki yüze kadar yolu var bunun diye anlıyor musunuz? Hayır, yüz sınırlı bir sayıdır abi. Veya ben size Muhammed dediğimde mesela Allah Azze ve Celle diyor ya Estağfirullah, Muhammedun Resulullah, Muhammed Allah'ın Resulüdür. Başka bir şey anlıyor musunuz Muhammed'in isminin dışında? Hayır, başka bir şey anlamıyoruz. Bunlar hasır ifade eden e, lafızlardır abiler. Şimdi e, Has, hasın umumu tahsis etmesi meselesi hakkında dediğim gibi konuşacağız. Hasın umumu tahsis etmesi. Hasın umumu tahsis etme yöntemleri iki çeşittir abiler. Has lafızların umumu tahsis etme çeşitleri iki şekildedir. Burada e, Amir Behçet de onların üzerinde konuşmuş zaten. E, birinci olarak munfasıl olarak gelen tahsis lafızlar vardır. İkinci olarak muttasıl olarak gelen tahsis lafızlar vardır. Munfasıl olarak gelen tahsis, e, tahsisler şöyledir abi. Yani bir nasta umumiyet vardır ama ondan munfasıl, ondan ayrı bir nas gelmiş veya ondan ayrı bir delil kaynağı gelmiş. Bir önceki nasta varid olan e, umumiyeti tahsis etmiştir. Munfasıl bir şekilde, yani tahsis edici delil munfasıl, yani ayrı bir yerde gelmiş, ayrı bir delil kaynağı olarak gelmiş, ayrı bir lafız olarak gelmiş. Ama muttasıl olanlarda ise, muttasıl tahsis edici lafızlarda ise şöyle bir şey vardır. Bir nasın içerisinde umumiyet vardır. Aynı nasın içerisinde tahsis edici başka bir lafız vardır. Veya buna delalet eden başka lafızlar vardır. Yani bunlar aynı nasın içerisine gelirlerse muttasıldır, bitişiktir. Ama ayrı delil kaynaklarında veya ayrı lafızlarla gelirse bunlar ise munfasıldır. Öncelikle müellifimiz, müellifimiz munfasıl tahsis edici e, lafızlar üzerinde, tahsis edici deliller üzerinde durdu. Daha sonra muttasıllar üzerinde her biriyle alakalı kısaca deliller vereceğiz İnşallah Allah diye nasip ederse. Dedi ki وَخَصِّص الْعُمُومَ بِالْخُصُوصِ. Umumu has ile hus, husus ile has kıl. Evet. Min aklin ev naklin minen nususi. Minen nususi. Ee, umumun has kılınmasıyla alakalı yöntemlerden birincisi, delillerden birincisi umum akıl ile has kılınır abi. Umum akıl ile has olabilir. Mesela Allah Azze ve Celle diyor ki Estağfirullah, Allahu haliku kulli şey. Allah her şeyi yaratmıştır. Allah her şeyi yaratmıştır. Ama biz akıl ile biliyoruz ki bunun içerisinde has bazı şeyler var. Mesela Allah Azze ve Celle'nin kendi nefsini yaratması. Akıl ile biliyoruz ki Allah Azze ve Celle vardı. Değil mi? Allah Azze ve Celle'nin Allah her şeyi yarattı deme, e, demesinin o umumiyetin içerisine kendisi girmez. Biz bunu nasıl bildik? Akıl ile bildik biz bunu abi. Öyleyse akıl, akıl ile bilmek abi, akıl umumiyeti tahsis eder. Akıl umumiyeti, var olan umumiyeti tahsis eder. İkinci olarak dedi ki ev naklin minen nususi veya e, naslardan naklolunan şeyler birbirlerini tahsis ederler. Mesela Kur'an'ın e, Kur'an'da var olan umumiyetin yine Kur'an'la tahsis olunması veya Kur'an'da var olan umumiyetin hadisle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüyle tahsis olması veya sünnette var olan umumiyetin Kur'an'la tahsis olması veya sünnette var olan umumiyetin yine sünnetle tahsis olunması veya Kur'an ve sünnette var olan umumiyetin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin fiiliyle tahsis olması. Yani her biriyle alakalı örnekler getirmeyeceğim ama e, mesela Kur'an'ın ve Kur'an'la Kur'an'ın umumiyetinin yine Kur'an'la tahsis olunması. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede dedi ki Bakara suresinde kendisine talak verilen kadınlar üç iddet dönemi beklerler dedi Allah Azze ve Celle. E, talak verilen kadınlar üç iddet dönemi beklerler. Yani bazıları buna üç ay derler ama asıl olan üç iddet dönemi demek abiler. Niye üç iddet? Şundan dolayı yani bazı kadınlar tam bir ay içerisinde yani daha erken kısa zamanlarla hayız görebiliyorlar. İddet dönemi yaşayabiliyorlar abiler. Değil mi? Kadın mesela yirmi günde bir e, iddet dönemi yaşıyor veya yirmi beş günde bir iddet dönemi yaşıyor. Siz bir ayı otuz günle sınırlandırırsanız üç ay doksan gün gibi bir e, hesaplama yaparsak bu yanlış bir hesaplamaya sebep olabilir. Aslında üç iddet dönemi. Belki yetmiş gün sürdü veya yetmiş beş gün sürdü bu iddet dönemi. Allah Azze ve Celle dedi ki boşanmış, kendisine talak verilmiş kadınlar üç iddet dönemi beklerler. Bakara suresinde. Ama e, başka bir e, şeyde e, Talak suresinde ise Allah Azze ve Celle şöyle bir şey, bir şey söylüyor. Yani taksi, burada bu umumiyet var değil mi? Kendisine talak verilmiş kadınlar, boşanılmış kadınlar üç iddet dönemi beklerler. Burada bir umumiyet var. Bunu haseden başka bir delil Talak suresinde Allah Azze ve Celle diyor ki ve ulatul ahmali eceluhunne ey yada'na hamlehun. Hamile olan kadınların iddet süreleri yüklerini bırakıncaya kadardır dedi Allah Azze ve Celle. Onların bekleme süreleri üç iddet dönemi değildir. Yüklerini bırakıncaya kadardır. Mesela bir iddet e, bir ay da olabilir. Veya sekiz ay da olabilir, yedi ay da olabilir. Böyle daha uzun bir süreç de olabilir. Burada onların e, iddet dönemi olarak hesap, hesap edilecek şeyleri normal üç iddet dönemi değil. Bekleme süresi olarak hesap edilecek şey çocuklarını doğurmalarıyla beraber biter. Çocuklarını ne zaman doğururlarsa ne kadar süreyse artık bu süre normalde bir çocuk ortalama biliyoruz dokuz ay anne karnında bekler. Bu süre tamamlanıncaya kadar çocuk Allah'ın lütfuyla doğuncaya kadar kadınlar beklerler abi. Kendisine talak verilen kadınlar beklerler. Öyleyse Kur'an Kur'an'la tahsis olmuştur. Aynı şekilde Kur'an sünnetle de tahsis olmuştur abiler. Mesela Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Nisa suresinde فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْاُنْثَيَيْنِ Erkeğe iki pay, kadının payına göre iki pay fazla veren demiştir. Allah Azze ve Celle. Burada bir umumiyet var değil mi? Her erkek. Her erkeğin her kadından, her kızdan iki derece daha fazla hakkı vardır. Bir veya bir derece daha fazla hakkı vardır. Erkeğe pay, yani mirastan iki pay verilir, kıza bir pay verilir.
Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu umumiyeti haseden başka bir şey söyledi. İmam Buhari rivayet etti. Dedi ki aleyhissalatü vesselam La yerithul kafiru el muslime. Kafir Müslümana varis olmaz. Eğer evlat kafir kafirse ya erkek çocuktur iki pay ona vereceğiz. Hayır. Erkek çocuk olsa da, kız çocuk olsa da, sen evladın olsa da zahire. Ama eğer Müslüman değilse hiçbir payı yoktur. Müslüman olmayan evladın, kafir olan evladın mirastan hiçbir hakkı yoktur. Veya bunun tam zıttı da bir kafir babaya e, Müslüman evlat varis olur mu? Hayır, varis olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, la yerithul kafiru el muslime. Bunun tam zıttı olarak da şöyle söyledi. La yeris la yerithul muslimu el kafira dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisin lafzı zaten uzundur. İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu hadiste. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü e, e, ayeti tahsis etti. Aynı şekilde sünnetin sünneti tahsisi de söz konusudur abi. Hepsiyle alakalı. Sadece e, hepsiyle alakalı delili zikretmeyeceğim. Sadece e, Amir Behçet e, nasların birbirleriyle e, şeyin olduğunu söylemiş. Tahsisinin olabileceğini söylemiş. Kur'an'da bir nastır, hadislerde bir nastır, birbirlerini tahsis edebilirler genel olarak. Aynı zamanda kendi işlerinde de birbirlerini tahsis edebilirler. Yani sünnetin sünnetle neshi, e, tahsisi, Kur'an'ın Kur'an'la tahsisi, bunlar olabilecek şeylerdir. Olur. Evet. Dedi ki اَوْ نَقْلٍ مِنَ النُّصُوصِ, sonra dedi ki كَالنُّطْقِ وَالْمَفْهُومِ كَالنُّطْقِ وَالْمَفْهُومِ. Şimdi tahsisin olabilmesi için, naslardaki tahsisin olabilmesi için abi nutuk da olsa tahsis olur. Yani lafzen kullanılmış da olsa tahsis olur veya mana olarak olsa da tahsis olur. Mesela biraz önce zikretmiş olduğum deliller nutuk ile var olanlardı. Mesela hani e, hamile kadınlarla alakalı hamile kadınların e, iddet süreleri. Bu nutuktur değil mi? Bizzat nutukta geçmiştir. Yani vardır, yazımda vardır, nutuk edilmiştir. Bu vardır. Veya e, sünnetin sünnetle e, şey taksisi genel olarak hep nutukla alakalı bizler misaller veririz. Peki nutukta yoksa, mefhumda varsa. Mesela bir nas gelmiş, umumiyeti ifade ediyor. Bir nas da gelmiş, nutuk ile onu tahsis etmemiş ama manası itibariyle onu tahsis ediyor. Caiz midir? Var mıdır böyle bir şey? Olur. Böyle bir şey olur. Tabii elbette bizim yani zaten e, naslardan anlaşılan şey de tahsis, e, tahsis eder. Manayı tahsis eder, umumiyeti tahsis eder, tahsis eder. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki اِنَّ الْمَاءَ tahurun la yuneccisuhu şeyun. Muhakkak ki su temizdir. Hiçbir şey onu necis yapmaz dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadiste bir umumiyet var değil mi? İnnel ma'a tahurun, muhakkak ki su temizdir. La yuneccisuhu şeyun. Hiçbir şey onu Necis yapmaz dedi aleyhissalatu vesselam. Şimdi başka bir hadiste İbn Ömer'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İzâ belagal mâ'u kulletîni lem yahmilil habes. Eğer su iki kulle olursa, yani azlık ve çokluktan bahsetmiş olduğu aleyhissalatü vesselam, eğer su iki kulle olursa habes taşımaz. Yani pislik taşımaz. Şimdi birinci okumuş olduğum hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki su temizdir, hiçbir şey onun necis yapmaz. İkinci okumuş olduğum hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki su iki kulle olursa necaset taşımaz. Mefhumul muhalefe, iki kulleden az, az olursa peki necaset düşerse kirlenir. Öyleyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ya su temizdir, hiçbir şekilde necis olmaz. Abi bu hadiste de, ikinci hadiste de anlıyoruz ki mefhumundan, hadisin mefhumundan anlıyoruz ki iki kulleden az olursa necaset taşır. Yani necaset onun içerisine düşürse, iki kulleden az olursa su necaset taşır. Bunu nasıl bildik? Nutukla bilmedik abiler. Mef- mefhumla bildik. Anlayışla bildik. Dolayısıyla yani nutuk da mefhum da umumiyeti tahsis eder. Sonra dedi ki başka bir şey vel icma'i. İcma da ee, umumiyeti tahsis eder abi. İcma da umumiyeti tas, tahsis, tahsis eder. Mesela Allah Azze ve Celle ayet-i kerime dedi ya Cuma suresinde Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, izâ nudiye lis-salati min yevmil cuma fes'av ilâ zikrillah. Ey iman edenler, cuma günü nidayı işittiğinizde namaza koşun. Zikre koşun dedi Allah Azze ve Celle. İcma vardır ki kardeşler, cuma namazı çocukların üzerine vacip değildir. Kadınların üzerine vücubiyeti konusunda bir şey var ama hilafını bilmiyoruz diyelim. Hilafını bilmediğimiz bu meselede, icmaya varan bu meselede, bazıları icma vardır derler bu mesele için. Kadınların üzerine cuma namazı vacip değildir. Kadınların üzerine cuma namazı vacip değildir. İcma ile bilinir. Yani nas umumi olarak geldi. Fes'av, koşun dedi. Yani herkesi kapsıyor. Değil mi? Erkekleri kapsıyor, kadınları kapsıyor, çocukları kapsıyor. Fes'av ila zikrillah. Her, herkesi kapsıyor. Ama e, icma ile bildik ki kadınların üzerine, çocukların üzerine vacip değiller. Sonra vel fi'li, fiil ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin fiili de abir şey yapar. Umumiyeti tahsis eder. Fiil. Yani sözü deme, sözü zaten tahsis eder. Nutuk zaten veya fehim zaten tahsis eder. Fiil de tahsis eder abiler. Aleyhisselatü vesselam'ın fiili de umumiyeti tahsis eder. Mesela Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede dedi ya hayızlı kadınlar için وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ hatta yethurn. Onlar temizleninceye kadar onlara yakınlaşmayın. Umumiyet ifade etmiyor mu? Yakınlaşmayın. Bu umumiyet nasıl Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında tezahür etmiş? Aleyhisselatü Vesselam Ayşe radıyallahu anh'ın rivayetiyle biz biliyoruz ki eşlerinin biri hayızlı olduğu zaman onu ona göbeğiyle diz kapağının arasına da, arasına da bir şey bağlanmasını, bağlamasını, örtmesini emreder. Sonra bu şekilde yaklaşırdı eşlerine. Yani asıl yaklaşmaktan kasıt cima olduğunu anlıyoruz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin fiiliyle. Aleyhisselatü vesselam وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ bu şekilde tahsis etmiştir. Eşlerine bu şekilde yakınlaşaraktan Aleyhisselatü vesselam tahsis etmiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin fiili. Evet, bununla alakalı başka deliller de elbette çok deliller de var.
Kavlu, e, kavlu sahabi. Kavlu sahabin farain. E, sahabenin sözü de sahabenin sözü de umumiyeti ifade eder. Yani bazen bir nas vardır, umumiyet ifade eder ama sahabeler o konu hakkında bir şey söylemiştir, o umumiyet tahsis olmuştur abi. Sahabenin fehmi o umumiyeti tahsis etmiştir. Bununla alakalı çok istisna deliller var abi. Çok istisna deliller var. Bu görüşü alanlar, alanlar da daha çok Hanefiler ve Hanbelilerdir. Zaten Şafileri biliyorsunuz, daha önce de konuşmuştuk. Şafiler yanında sahabe sözü çok itibarlı bir yere sahip değiller. En azından şeylere göre itibarlı bir yere sahiptir elbette ama Hanefilere ve Hanbelilere göre bu kadar kuvvetli değildir sahabe sözü. Ee, Ve his. His de abi umumiyeti tahsis eder. Mesela Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede dedi ki Tudemmiru kulle şeyin bi emri rabbiha. Ad kavmine göndermiş olduğu rüzgarla alakalı dedi ki Allah Azze ve Celle Tudemmiru kulle şeyin bi emri rabbiha. O rüzgar Rabbinin emriyle her şeyi yok eder. Her şeyi yok etmiştir. Ama biz biliyoruz ki Ad kavmi helak olduğunda her şey yok olmadı ki abi. Yani dağlar duruyordu, gökyüzü duruyordu, yeryüzü duruyordu. Her şey e, yok olmamıştı. Evet. Veya o gün yaşayan insan, o gün kalan insanlar hissi gözleriyle görüyor, akıllarıyla biliyor. Her şey yok olmamış. Evet. Vel kıyas. Aynı şekilde kıyas da umumiyeti tahsis eder. Kıyas da umumiyeti tahsis eder. Mesela Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede dedi, dedi şöyle dedi. Ez-zâniyetu ve'z-zâni feclidû kulle vâhidin minhumâ miyete celde. Onların kim zina yapmışsa erkek ve kadın, onların her birine yüz değnek vurun dedi Allah Azze ve Celle. Her birine yüz değnek. Yüz değnek kimin için? Hür insan için abi. Cariyeler, cariyeler için bu, bu ayet okumuş olduğum ayet e, Nur suresine geçiyor. Cariyeler için Allah Azze ve Celle cariyelere zina yaptılar, evli olup zina yapan cariyeler için Allah Azze ve Celle dedi ki onlara hür kadınlara uygulanan cezanın yarısı uygulanır. Şimdi genel bir hüküm var. Ee, genel hüküm yüz değnek vurulması. Ee, ta, e, özel hüküm ca, bu cariye olursa cariye olursa cariye hürlere uygulanmış e, cezanın yarısı uygulanır. Ama Allah Azze ve Celle köle erkeklerden bahsetmiyor. Köle erkekler burada cariyelere kıyas edilir abiler. Hür olmadıklarından dolayı onlara kıyas edilir. Yani burada umumiyet, yüz değnek umumiyeti e, erkeğin, köle olan erkeğin cariyelere kıyas edilmesiyle ortaya çıkar, tahsis olunur. Öyleyse e, köle olan bir erkek de evli olduğu halde zina yaparsa, e, köle olan bir erkek de zina yaparsa ona e, hür erkeklerin cezasının yarısı uygulanır. Evet. Hür erkeklerin cezasının yarısı uygulanır. Bu da kıyas yoluyla bilinir. Başka bir şey.
Hadel munfasıl. Dedi ki bunlar munfasıldır. Yani bunlar e, delil umum baş, bir yerde gelir, hususiyet başka bir yerde gelir. Hepsini anladık değil mi? Umum bir yerde geliyor, hususiyet bir yerde geliyor. Mesela Kur'an'ın Kur'an'la ama başka ayetler. Kur'an'ın sünnetle başka e, biri Kur'an'dır biri sünnettir veya Kur'an'ın Nebi'nin fiili, sallallahu aleyhi ve sellem fiili veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinin başka bir fiille tahsis olması veya umumiyetin akıl ile tahsis olması, umumiyetin his ile tahsis olması, umumiyetin icma ile tahsis, hepsi farklıdır değil mi? Umumiyetin kıyas ile tahsis olması hepsi munfasıldır. Munfasıl delillerdir. Bir de aynı delil içerisinde, yani muttasıl delil içerisinde tahsis vardır. Umumiyetin tahsis olması vardır. Ne gibi? Dedi ki müellifimiz ve şarti el istisnai. El istisnai. Şart ve istisna ile umumiyetin has olması abi. Birinci olarak şart. Şart, şartla e, umumiyeti tahsis etmek. Mesela şöyle bir cümle kullansam abiler. Ukrimut tullabe seukrimut tullabe öğrencilere ikram edeceğim. İza necahu veya in necahu eğer başarılı olurlarsa öğrencilere nasihat edeceğim. E, şey yapacağım, ikram edeceğim. Yani başarılı olanlara. Önce genel bir ibare kullandım. Et-tullab umumiyet ifade ediyor. Ama diyorum ki in necahu başarılı olanlara. Veya e, başarılı olanlar şey başarılı olanlar onlar o başarılı olanları umumiyet ifade eden tullab kelimesinin içerisinden çıkarıyorum abi. Burada bunu nasıl yaptım? Şart ile yaptım. Aynı cümle içerisinde muttasıl bir şekilde yaptım. Veya istisna ile olur abi. İstisna ile olur. İstisna mesela Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Asr suresinde dedi ya Estaizu billah. Vel asr innel insane lefi husr. Muhakkak ki bütün insanlar hüsrandadır. İnnel insane muhakkak ki bütün insanlar lefi husur. İllellezine amenu ve amilus salihat. Ancak iman edenler ve salih amel işleyenler, işleyenler müstesna. Herkes hüsrandadır. Ancak iman edenler ve salih amel işleyenler. İstisna yaptık burada abiler. Umumiyeti aynı delil içerisinde has yaptık. Hasa çevirdik. İnşallah ümit ediyorum anlaşılmıştır. Tamam. Bu şekilde has meselesini bitirmiş olduk. Munfasıl ve muttasıl olarak bir sonraki dersimizde mutlak, mukayyet. İnşallah onlara değiniriz. Allah Azze ve Celle nasip ederse. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.